Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün şey videoya giriş yapmadım lan bu. Bilmiyorum, şu an bir bakıyorum, hala sıfır sıfır gözüküyor. Muhammed yirmi bir göre Vine kanalı klanımıza katıldı. Arkadaşlar galiba dedim şurada dondu ya. Ne? Gidip geliyor ha. Arkadaşlar bakın burada. Videoda azıcık olsun. Muhammed yirmi bir. I D'sini göstermeyeceğim. Şimdi klandan çıkar falan. Hem normalde göstermem. Çünkü o ünlü üç K abonesi var. İşte. Onu da başkan yardımcısı yaptım. Zaten bir şey yapmaz o. Kanalının linkini aşağı koyarım. Ulaşayım. Bilmiyorum. Belki koymam. Çünkü kanalın linkini alamam belki. O yüzden. Şimdi bir bakalım, gideyim kanalına bilgisayardan. Hakkında. Ha, yok. Evet, burada link yok. Brawl Pass çekilişi varmış. Ona da gidebilirsiniz. Bayağı eski. Bayağı eski. Videoları da var. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı.